Hostage location is unknown.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Operation is still a go.
Ben Tarık, TarikChef. Bugün sizlerle beraber Rainbow Six Siege öğretici videosu çekeceğim. Evet, Sledge'imiz burada. Arkadaşlar Oregon haritasındayız. Ee, bu oyuna yeni başlayan arkadaşlar için bir iki şey göstermeye çalışacağım nacizane. Umarım sizler için iyi olur, eğitici, öğretici bir video olur. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizlerin işlerinize, işinize yarar. Şi-, şimdi öncelikle saldıran tarafındaysanız ilk otuz saniye, otuz saniyeydi sanırım, bir dronelama evresi vardır. Bu şekilde dronlarız. Rakibin nerede olduğunu, e, nereye konuşlandığını ve hangi operatörleri aldığını bulmak için bu şekilde dronlarız. Ayrıca, e, rakibin yerini tespit etmek, kimler var kimler yok, ona göre operatör seçimlerini yapabilmek için dronelama evresi yaparız. Daha sonra dronelama evresi bittikten sonra operatörümüzle, e, aksiyona geçmeye başlarız. Aynı, aynı şekilde takımla beraber. Oregon haritasında kam-, e, haritaların hepsinde şöyle kameralar vardır. Bunu savunma oyuncuları sizleri izleyebilir. Önceliğimiz ilk dışarıda olan kameraları almaya başlarız zaten biz. Genelde oyuncular hep böyle yapar. Bu kamerayı aldık. Ve, e, oyunda en güzel olan şey zaten bu oyun şöyle bir oyun arkadaşlar. Diğer F P S oyunları gibi değil. Burada o haritayı istediğiniz şekilde siz de yönlendirebiliyorsunuz. Yani yönlendirebiliyorsunuz dediğim açılar açabiliyorsunuz. Soft breacher'lara, e, reinforce'lar çekebiliyorsunuz. Onu savunma oyuncuları yapıyor. Daha sonra işte haritaya kendiniz istediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz. Taktik hazırlayabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde soft breacher'ı, yani soft'u soft duvarı açıp içeri girebiliyorsunuz. Bu sledge'imiz kendi çekiciyle beraber içeri girebiliyor. Daha sonra bu karakterler, bu, bu duvarlar, e, üç, üç tip duvar var aslında bu oyunda. Normalde kendi hiçbir şekilde kırılamayan güçlü duvarlar. Soft duvarlar kurşun geçirir bu duvarlar ve kırılabilir bu şekilde. Ve reinforce, yani güçlendirilmiş duvarlar olmak üzere üç çeşit duvar vardır arkadaşlar. Daha sonra saldıran ekibi bomba evresinde bombayı bulduktan sonra ya tüm rakibi elimine etmek gerekiyor veya bombayı kurup, yani diffuser'ı kurup, her F P S oyunda olduğu gibi diffuser'ı kurup savunma oyuncularının bu diffuse'u çözmesini bekleyecek. Çözmemeleri için elinden geleni yapacak. Arkadaşlar saldırı evresinde açıkçası bu şekilde oluyor. Ee, dediğim gibi soft duvarlar önemli oluyor. Bakın rehinemiz var. Bize hostage yapmıştık. Rehinemizi aldık, kurtardık.
Hostage secured. Initiate extraction.
Bu şekilde buradan çıkıyoruz.
Dediğim gibi barikatlarımız var bu şekilde. Ayrıca şimdi direkt, e, savunma evresine geçelim arkadaşlar.
Hostage extraction success.
Savunma evresinde biraz daha komplike olabiliyor. Şimdi hem onu da anlatayım. Savunma evresinde neler var neler yok. Şu an savunanız hemen üst katı alalım. Herhangi bir karakter gelsin. Pulse karakterimiz. Şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi şu duvarlarımız soft duvarlar ya.
Hostage location secure.
Bu duvarlar kurşun geçirir. Kurşun geçirir, açılabilir, kırılabilir. Bunu soft breacher olan tüm atak atak operatörleri yap açabilir bunu. Fakat biz buna oyunda reinforce adı verdiğimiz güçlendirerek, yani duvarı güçlendirdiğimiz zaman normalde şu şekilde kırılmaz bir beton duvar oluyor. Fakat bunları açabilen saldırı operatörleri de var arkadaşlar. Bunu saldırı açan operatörleri şu an ekranda görüyorsunuz. Thermite, Ace, Hibana bu şekilde e, bu kendi özellikleriyle bu duvarları açabiliyor arkadaşlar. Fakat bu duvarları da açmamaları için savunma operatörlerinde de yine ekranda görüyorsunuz. Bandit var, Mute var, ee, ka, ka, kali, özür diliyorum, Kayıt var. Şu, bu şekilde bu güçlendirilmiş duvarları daha da güçlü yaparak diğer saldırı operatörlerinin açmamasını sağlayabiliyorsunuz. Ha, saldırı operatörleri de onların counter'ları neler var? Gene ekranda görüyorsunuz. Kali var, Thatcher var. Ee, şu an yeni gelen güncellemede, hatta yeni sayılmaz artık da, ee, E M P bombaları olan operatörlerimiz var. O S A, Lion gibi. Bu şekilde bu duvarları açıp eğer rehine modundaysak rehineyi kurtarmaya çalışabilirler. Ama genelde dereceli modlarda bomba oluyor. Bombayı kurup çıkma işte ya da tüm rakibi öldürmeye yönelik bir strateji izliyor arkadaşlar. Burada şimdi Oregon haritasına biraz şöyle bahsetmek gerekirse, Oregon haritasında burası Small Tower dediğimiz alan. Small Tower'da savunma genelde şu kitchen tarafında yapılır. Kitchen ve meeting tarafında. Saldıran kısımda bu şekilde buradan girmeye çalışır. Yine dediğimiz gibi soft duvarlarımız var. Güçlendirilmiş duvarlarımız var. Saldıran girdi. Hemen kameraların yerini göstereyim. Şurada bir kameramız var. Bu arada savunmada Bu kameraları izleyebilip bakın burada kameramız var bir, burada kameramız var, burada bir kameramız var, burada bir kameramız var, dışarılarda kameralarımız var. Bu kameraları izleyerek, e, saldırı yapan arkadaşların yerlerini, e, kendi takım arkadaşlarına söyleyebilirler. Aslında gerçekten çok güzel, çok komplike bir oyun. Komplike bir oyun demek istemiyorum ama güzel bir oyun. Yani strateji olarak, e, diğer F P S oyunlarından çok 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 daha farklı bir oyun arkadaşlar. Herkesin sevebileceğini düşünmüyorum. Herkesin oynayabileceğini de düşünmüyorum. Çünkü bu harit-, bu oyunda öncelik, e, adam, adam vurmak tabii her F P S oyunda olduğu gibi. Fakat buradaki öncelik birinci aim'inizin mükemmel olmasına gerek yok. En önemli şey oyun bilgisi, oyun zekası, strateji ve tabii ki de aim'iniz. Ama aim'iniz her zaman ilk planda kalmıyor. Diğer oyunlar, diğer F P S oyunları gibi, C S G O gibi, Valorant gibi tamamen aim'e dayalı bir oyun değil arkadaşlar bu. Daha çok strateji, takımla koordineli bir şekilde oynama ve en sonuna kalan da aim fight arkadaşlar. Ve bu oyunda mekanikler şöyle, e, nasıl diyeyim? Yani klavye kültürünüzün çok iyi olması lazım. Yani klavye kültürü dediğim ne? Quick pickler, e, hızlı info alıp verme. Mesela şu, şu dar alanda şu quick pick'i atabilme. Yani çok kolay bir şey değil. Ben de atamıyorum zaten. Ben de iyi değilim. Quick pick dediğim şurada infoyu alabilir. Daha sonra çömel kalk hareketlerini çok seri yapabilecek. Yani bu şekilde biraz klavye kültürünüzün de çok iyi olması lazım bence. Bunu oynayan diğer arkadaşlar ne düşünür bilmiyorum ama ben aim'in çok önemli olduğunu düşünmüyorum bu oyunda. Tabii aim'in de bir, bir tık, e, önemi var. Fakat bence en önemli şey burada oyunun taktik zeka, e, takımla infolaşma, daha sonra aim fight'a girebilme. Arkadaşlar benim şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Ya bu tarz videolar gelmesini isterim ama benim için de biraz konuşarak bazı şeyleri yapmak zor gelebiliyor bazen. Oynarken oyunu daha çok izleyerek öğrenebilirsiniz bence. Kim yani ne kadar anlatırsa anlatsın, kim, e, size bir şeyler öğretmeye çalışırsa öğretsin. En güzel öğrenme yöntemi bence pratik yaparak bu oyunu oynamak istiyorsanız gerçekten oynayarak başarabilirsiniz. Ben nasıl başladım bu oyuna? Ben, ee, burada Matt Mellow dediğimiz Easter Gamer vardı. Çok çok önceden ben onun videolarında gördüm bunu. Aa ne kadar güzel oyun dedim yani dronelamak, takımla beraber iletişim yapmak, iletişime girmek. Yani bunlar çok hoşuma gitti.
Bu şekilde ee, izleye izleye bu oyunun ne kadar güzel bir oyun olduğunu öğrendim. Anladım. Daha sonra oyun bilgisayar topladım. Bilgisayarda da sadece izlemekle olmadığını anladım. Bilgisayar topladıktan sonra da oynamaya başladım. Yaklaşık oyunda bir iki bin saatim var arkadaşlar. Haritaların çoğunu biliyorum. Yeni gelen haritalarda tabii bazı tecrübesizliklerimiz var. Fakat eğimimin çok iyi olduğunu düşünmüyorum yani.
Secured by friendly.
Ama oyun bilgimizin yeterli düzeyde olduğunu düşünüyorum.
Hostage has been stabilized by friendly.
Sizler de sadece bu eğitici videoları izleyerek değil tabii ki de ee, daha çok bu oyunu oynamak istiyorsanız eğer oynayarak kendinize yararlı olabilirsiniz. Benim naçizane tavsiyem, ilk başta oyun zor gelebilir. Gerçekten de zor bir oyundur diğer F P S oyunlarına göre. Ee, böyle deli dana gibi koşuyorum ama bir yandan da konuştuğum için. F P S oyunları diğer oyunlarına göre, diğer oyunlara göre biraz daha zordur. Ama vazgeçmemeniz arkadaşlar. Oyun gerçekten bir yerden sonra keyif almaya başlıyorsunuz. Çok zevkli oluyor. Ta-, hele, hele bir de takımla giriyorsanız, takımla giriyorsanız çok daha zevkli oluyor arkadaşlar. Eğer, e, bu oyunu oynayıp bir takımınız yoksa aşağıda açıklama kısmında Discord kanalımız var. Oradan, e, diğer arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Orada toplanan arkadaşlarımız var. Hep beraber oynayabiliriz. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım eğitici güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.